Sabah saatleri 10 itibariyle malumunuz TÜİK verileri, Türkiye İstatistik Kurumu verileri açıklandı, enflasyon verileri. Şu anda da Plan Bütçe Komisyonumuzda malum pazartesi günü vermiş olduğumuz kanun teklifinin görüşmeleri yapılıyor. Bu TÜİK verileri açıklandıktan sonra orada kanun maddemizin zaten varlığını ifade etmiştik 18. madde olarak. Şimdi orada bir değişiklik yapacağız. Ben de şu anda 5510 sayılı kanunumuzun ek 19. maddesinin 1. fıkrasında yer alan ve şu anda uygulanmakta olan 14.469 TL en düşük emekli maaş aylığı TÜİK verileri açısından %16.67 SSK ve Bağkur TÜFE artış oranını dikkate alarak 16.881 TL'ye yükseltmiş bulunuyoruz. Bu önerge değişikliğiyle bugün Plan Bütçe Komisyonumuzda da inşallah bu gerçekleşmiş olacak. Önümüzdeki haftada inşallah genel kurul çalışmalarıyla beraber bu rakamda kanunlaşmış olacak. Bir kez daha tekrar ediyorum. SSK Bağkur TÜFE artış oranı dikkate alınarak 14.469 TL %16.67'lik enflasyon artış oranı kapsamında 16.881 TL'ye yükseltilmiştir. Değerli basın mensupları, 2025 Ocak ayı itibariyle biz 14.469 TL'ye yükseltilen en düşük emekli aylığı o tarih itibariyle 16 milyon 500 bin civarında olan emekli sayımızda 3 milyon 716 bin civarında bir emeklimizi ilgilendiriyor idi. Şimdi gerçekleştireceğimiz bu artışla bu oran 2025 Temmuz ayından itibaren 4 milyon 11 bin kişiye çıkıyor. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olalım. Yani yaklaşık 300 bin civarında yine bir emeklimizi de bu sistem dahilinde yine hazineden karşılanacak şekilde en düşük aylığı içerisinde desteklemiş olacağız. Değerli basın mensupları, toplamda bu 6 aylık dönem içerisinde bütçeye maliyetini de vermek istiyorum. Toplam hazinemizden, bütçemizden 40 milyar 870 milyon TL bu 6 aylık dönemde bütçeye de bir maliyeti olduğunu da ifade etmek istiyorum. Bu bilgilendirmeyle beraber birkaç hususu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Malum adına bir geçmişte bugüne kadarki yaptıklarını biliyoruz da paçavra bir mizah dergisi güya Leman adlı bir derginin geçen günlerde yapmış olduğu bir karikatür üzerinden de üzüldüğüm birkaç noktayı paylaşmak istiyorum. Buna fikir hürriyeti, ifade hürriyeti bağlamında bakan, sanat bağlamında bakan, mizah bağlamında bakan veya bunu tezviratla aslında öyle demedi, böyle demedi gibi maalesef komik, kimsenin inanmayacağı bazı siyasilerden de açıklamalar duyduk. Şunu çok net olarak ifade edelim değerli basın mensupları. Dünyanın hiçbir yerinde, hiçbir gelişmiş toplumunda böyle sinsice hazırlanmış hiçbir soytarılık, adeta sokak serseriliği davranışı mizah adı altında veya sanat adı altında sunulamaz. Ama maalesef bazı çevreler ne hikmetse bu türden ucuz, bu türden aşağılık, bu türden dünyanın hiçbir yere tasvip edilmeyecek görgüsüzlüğe, hadsizliğe yönelik bir şeyi tasvip etmez. Bizim dini değerlerimiz, dini inançlarımız ve Efendimiz, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem her şeyiyle beraber, yaşantısıyla, ismiyle, hayat tarzıyla en üst seviyede korunması gereken, saygı duyulması gereken, göz bebeğimiz olarak bunu her yerde anlatmamız gereken bir mübarek insan. Dolayısıyla böyle kendi ucuz hesaplarınıza, garip davranışlarınıza bunları alet etmeyin. Gerekli yasal ve hukuki anlamda ilgili şahıslar gözaltına alınmış. İfadelerinde bir utangaçlık, bir garip birbirini suçlama da var. Aslında planlı ve çok hesaplı bir şey olduğunda görmüş olduk.
Bundan sonraki dönemlerde de bu yönde hareket edeceklere de uyarımızdır. Herkes haddini, hukukunu, sınırlarını iyi bilsin. Bu şekilde toplumumuzun değerlerine, inançlarına karşı da herhangi bir saygısızlığı, hadsizliği ve sinsice hazırlanmış bir davranışı da kabul etmeyeceğimizi de şimdiden söylemek isterim.